Merhaba arkadaşlar, yeni bir Madencraft.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Beko, yani Berkay, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Madencraft oynuyoruz. Yanımda Yusuf Baba Piro var. Önceki bölümde olduğu gibi elmas bulmuştuk.
Eyvallah.
İkinci.
Evet, şimdi de gideceğiz. Base'imizi geliştireceğiz.
Ben hala elmas bulmaya devam edeceğim.
Yo, sen de yardım edeceksin.
Yo, ben o altın buldum.
Kaçma. Kaçma bu işten.
Ben maden yapıyorum. Maden craft.
Sen de yardım edeceksin. Seni kanka keserim böyle.
Serinin adı Maden Craft. Serinin adı öldü. Bak beni öldürtme.
Yok la, kendimi öldürürüm.
Beni öldürtme.
Yukarı çıkmak için üşendim.
Sakın beni öldürtme.
Kanka gel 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 gel.
Sakın beni öldürtme.
Sen ışınlıyorum kendime.
Ya oğlum. Niye düşünüyorsun? Ne güzel maden yapıyorum ben burada.
Gece.
Hey.
Kanka şimdi gel. Base'imize ne yapacağımızı planlayalım. Şimdi 53 şu yeter. Ben şuradan şunu hepsini şöyle çevir. Kanka bizim cam bulmamız lazım bence.
Sandık lazım bize.
Bu eve cam istiyor musun?
Acil sandık. Acil sandık lazım. Acil.
Kanka al şundan. Bizde nedir tahtası bol.
Ay, kanka buna gerek yok. Buna gerek yok. Bende zaten odun varmış. Boşu boşuna nedir odunu şey yapmayalım.
Oğlum biz yerini biliyoruz.
Sıkıntı yok. Ben yine de bunları koyacağım bebek gibi.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Hı. Açılmıyor. Doğru ya.
Şu an şurayı kaplıyorum.
Yanlış.
Böyle evimiz artık evimiz var hani, anladın mı? Nigi nigi.
Okeydir.
Burası zaten evimizdi. Çok daha iyi bir ev oldu. En azından üstü müstü kaplandı, anladın mı?
Uy, Yusuf Baba. Hemen şu bakırları kırayım. Çok rahatsız ediyorlar beni.
Kır kır. Hepsini kır dök. Not problem.
Lan şurada maden mi var? Anne maden varmış. Ama o kadar da fazla maden. Yok ya, maden sayılmaz ki burası. Su yeri.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Bir baksana.
Hı. Evet. Güzel. Bayağı güzel yapmışsın.
Güzel yaptım.
Güzel yapmışsın. O kırmızı odunları ne yapacağız?
Sorma güzel. Anlık güzel, anlık güzel. Kanka dur. Kırmızı odandan da bir tane kapı yapayım mı? Kırmızı odundan da kapı yapayım mı?
O, olabilir.
Kanka şuraya kapı yapıyorum. Hani biz buradan maden iniyoruz ya, o yüzden buradan kapı yapıyorum.
Ama ben senin oyun ya. Beni sev lütfen. Helal lazım.
Yaptım kanka.
Kınık yaptık. Güzel.
Kınık kınık kınık.
Sıfır. Kınık. Bakırları koy. Şuraya şunu koy. Tamam, bu kadar yeter.
Kanka burası güzel la. Oğlum biz iyi ki Maden Craft'a başlamışız.
Güzel. Lan base çok güzel oldu he.
Sana direkt söylüyorum.
Adam akıllı seri yaptık. Adam akıllı seride de mük ilerledik he. Mük.
O benim sayemde.
Benim sayemde de.
Çekil.
Haklısın be dostum. Haklısın be dostum.
Kanka yok la senin de kanka senin de şeylerin var, katkıların var la.
Eyvallah kanka ya. Ama senin daha katkın büyüktü. Gerçekten senin katkın daha iyiydi. Bu itiraf ederim.
Neden?
Senin katkın, sen Beyze neler yaptın baksana. Beyze up, upgrade, up, anladın işte, yükseltme yaptın. <laughs> İngilizcem yok benim, o yüzden söyleyemedim.
Bir de Nether'a gitmemize yardımcı oldum. O kadar yani. Başka yaptığım bir şey yoktu oğlum.
Nether'a gitmek önemli bir şey. Nether'a gitmek önemli bir şey. Kanka kınık. Kınık, Nether'a gitmek önemli bir şey.
Zaten kınık gitmeseydik bu base ve hala dişi böyle çok kötüydü. Anladın mı kınık?
Şey kınık.
<laughs> Oğlum biz neden kınık?
Oğlum ya. Neden burada su var ya? Neden su var ya?
Ya oğlum burası asansör, sus sen.
Asansör ama evin önünde yani. <laughs> Böyle bir şey. Garip duruyor.
Baktın mı?
Neyse yok, kapatmadım. O yeri demek yapıyorsun ha? Dur ben kendim demir kazma yapayım.
Oğlum bu ev mükemmel. Kanka çekil oradan, çabuk çekil. Çabuk çekil. Yok ya, çekilmenin de gerek yokmuş da olsun.
Olsun be. Aga çok zor ya.
Şimdi ben şurayı da böyle kaplıyorum odunla.
Kanka bizim kemikleri büyütsek mi? Ekmekleri. Kemiklerle, bizim kemiklerle.
Eşmek nimettir de yani şimdi büyütmeyelim. Bekle bekle, daha büyütmeyelim.
Okey.
Ama neden sağ tık basamıyorum? Kanka sen bir de denesene, ben sağ tık basamıyorum şunları.
Bakayım ben. Lan ben de basamıyorum. Ne var burada?
Aa demir.
Beleş demir. <laughs> Lan neden basamıyorum? Şunlardan yüzünden. Lan. Lan neden basamıyoruz? Arkadaşlar kanka bu bozuk.
Demir.
Bunlar bozuk. Bunlar bozuk. Bunlar bozuk.
Şimdi dene, şimdi dene, şimdi dene. Şimdi dene.
Lan yine olmuyor. Sen de dene istersen. Bende de olmuyor. Bozuk bunlar.
Kanka o zaman şurayı kırıyor mu böyle?
Kır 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 kır. Hiçbir işe yaramıyor.
Kanka kır sil yapayım. Hani kırayım bir daha koyayım.
Bence de. Bakayım. Şimdi oluyor.
Ne?
Ben chest'e koymuştum. Dur bir dakika bekle bir. Chest'ten.
Bende de var, dur ben denerim. Yok burası bozuk. Harbi bozuk burası.
Bozuk bozuk. Harbi bozuk kılık. Burayı deneyelim. Dur burayı deneyelim bir.
Bende var, bende var.
Lan burası da olmuyor. Bizde ne var?
Olmuyor, yok burası bozuk.
Bizde büyü mü var? Bizde büyü mü var?
Şimdi kattık.
Kanka sen dene.
Burası o zaman şöyle.
Kanka burayı sen de dene. Bak burası da olmuyor. Kanka kanka. Burayı da dene. Bak, burası da olmuyor.
Oğlum ne yaptık biz?
Büyü, sanırım cadı geldi. Tamam mı?
<laughs> Cadı geldi.
<laughs> Cadı bir şey yaptı Beyze.
Büyü. Neyse işte böyle idare edeceğiz. Ben burayı büyütürüm. Boş ver sen şimdi orayı.
8 tane altınımız var. Ne işimize yarar bilmiyorum. 8 tane altın. Ekmek yemek istemiyorum. Beni kit çektirsene.
Kanka burası var ya. Bir ara bizim bu maden craft'ın her yeri var ya, bu bizim madenimiz yarık.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Her yeri ama her yeri bizim olacak.
<laughs> Kanka sana bir şey diyeceğim. Bana kit çektirsene be. Yemek yemek istemiyorum.
Neden?
Kit çektir, kit çektir.
Bir BEKO TR Pro.
O ismim de ne havalı.
Arkadaşlar bu arada sizinle bir şey söyleyeceğim. Birisi yorumlar, bir tane troll face yorumların altına bir şey yazmış. Beraber oynayalım mı tarzından. Ha bilmiyorum arkadaşlar, bakın onu bir abone böyle bir 10.000 10.000 demeyeyim de böyle bir 1000 abone özel falan yapmayı planlıyoruz. Hani böyle bütün takipçilerimizle böyle Minecraft oynayan bir server açacağız böyle farklı farklı. Onlardan işte serverlara gireceğiz. Bir ara kendimize özel serverımız da olacak. Yani atıyorum adanın serverı gibi falan. Ama işte onları yapmasını bilmiyoruz. Yapmayı öğrendiğimizde yapacağız ama böyle 10.000 abone falan, 10.000 abone olduğumuzda falan yani.
Yani iyi kanal iyi büyüyor. Minecraft büyütüyor. Çünkü zaten Minecraft YouTube'un en çok izlenen oyunu.
Değil neyse.
Bu arada cidden öyle.
Ben Roblox diye biliyorum.
Yo, Roblox 3'te mi ne?
YouTube'dan mı baktın?
YouTube'dan. Verileri yazıyor yani, internette verileri yazıyor. Oğlum Standoff 2 çekiyordun ama Standoff 2 de kasıyor. O kasmanın sorununu çözmem lazım benim.
Arkadaşlar bu arada biz bir ara ben kanala geldim geleli bu kanal büyüdü.
Ya geldin geleli kanal büyüdü.
Bunu fark ettik biz. Evet doğru.
Var doğru işte.
Ben geldim kanal büyüdü.
<laughs> Çünkü noob skin'i var. <laughs> Ya.
Among Us'tum bir ara.
Hani Among Us'tu. Kim oynarken Among Us'tu.
Önce Among Us. Dün, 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 dün.
Mini game'ler isterseniz Bedwars çekebiliriz arkadaşlar. Bedwars çekebiliriz.
Aynen biz bir server açana kadar çekmeyi planlıyorduk da kanser olduk, bıraktık.
Yani bir tane sunucu işte bir tane seriye başlayalım dedik. O da Maden Craft oldu.
Bir tane adam küfür, bir tane adam beyaz takımı var ya bizi bitiriyor. Biz her zaman Cihan seçiyoruz benim en sevdiğim renklerden birisi olduğu için.
Beyazlar her zaman bizedir.
Ama bize white'lar yanımızda da şeyler alıyor işte. İşte beyazlar alıyor. O beyazlar var ya bizi her zaman bitiriyor.
Aynen ya. Ya Gaddar diye birisi geldi hatta. <laughs> Gaddar.
Ya onu söyleme söyleme, telif melif yeriz.
Yok yok söylemeyeceğim. Gaddar diye birisi ayıp şeyler söyledi. Demeyelim işte. Gaddar. Gaddar V2 de.
<laughs> Aynen.
Gaddar V2 bak şöyle.
Selamünaleyküm. Sizin var ya.
Bak Gaddar V2 arkadaşlar bu ismi gördüyseniz lütfen bunu report etmeyin. Çünkü çok sinirli bir adam.
Edin oğlum.
Papatya çayı lazım buna.
Çok sinirli bir adam.
Papatya çayı lazım. Acil. Papatya çayı bile kurtarmaz hatta. Öyle bir durumda. 11 dakika olmuş.
Kanka biz odun toplamaya gideceğiz gibi.
11 dakika olmuş. Videonun şey olsun, videonun adı ne olsun biliyor musun? Evimizi
Upgrade'ledik.
evimizi mülk yaptık.
Hah!
Kanka bu arada ben bugün kaç video ekleyeyim? Biz 3. bölümdeydik. 4. bölüm.
Bilmiyorum da. Bir 3 tane eklemişsin.
4.
Bugün de 3 tane yükle işte.
Tamam, bugün de 3 tane yükleyeyim.
Evimizi var ya mükemmel artı mükemmel yaptım.
Yakında daha büyük tarla yapalım kanka.
Kanka zaten bizim tarla yavaş yavaş yok oluyor.
Aynen baksana büyülü oldu. Cadı bir şey yaptı.
<laughs>
Kanka yatsana be.
La kanka bizim arkamızda bir tane su var. Ben onu döveceğim he o suyu.
Vallahi vallahi ben de onu döveceğim. Yat bir. Güzel.
Kanka sen buraya da mı tohum koyamıyorsun? Dedim buraya tohum koymamışsın. Oh koyabiliyormuşuz. Yatalım hadi.
Ben koydum. Suyu bozdu biraz önce gördüm yatakta.
Ah,
Ah be, yeni bir gün. Ya, sabah kahvaltısında yumurta mı var?
yoruldum.
Ekmek var tabii ki de. Sabah kahvaltısında ekmek var.
Yok. Ne var?
Ekmek kemiriyoruz.
Ekmek nimettir.
Evet.
Sözü nereden öğrendik?
Nereden?
Cinavar.
Vay.
Cinavar ama Mergen'in sözü.
Albion Hapisten cidden vardı ya bir tane bizde. O alan 12 tane demir varmış.
Aga evimiz var ya müko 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 oldu. Yani yapabileceğimiz en iyi maden evini yaptık diyelim.
Yani. Çünkü biz baba piroyuz. Arkadaşlar 13 dakika olmuş. Artık bitirelim bence. Videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı olabilirsiniz. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum. O zaman sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye. Bye.